Arkadaşlar bugün anaokulu oyunumuz var. Anaokulu oyununu oynayacağız. Oğlumla birlikte. Bakalım şimdi oğlum bizi yönlendiriyor. Evet, şimdi ne yapacağız babacığım biz burada? Çocukları eğlendirmemiz gerekiyor değil mi? Anaokulunda çocuklar ne yapar?
Eğlenir.
Evet, eğlenir, oyun oynar. Değil mi babacığım? Evet. Güzelce eğlendiriyoruz. Biraz daha eğlendirmemiz gerekiyor galiba. Bak uçak uçuyor bak. Bu ne? Bak ip atlıyorlar görüyor musun? Uçak.
Ne çiziyorlar bakalım.
Evet.
Şey yıldız çiziyor. Kurabiye.
Evet bak resim çiziyorlar. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Baloncuk.
Evet.
İp atlıyoruz. Uçak uçuruyoruz.
Evet. Resim çizdiriyoruz.
Adamla resim yapıyoruz.
Evet. Peki bir ileriye gidiyoruz. Bakalım bir ilerideki sayfamızda nasıl bir... Evet. Şimdi ne?
Önlük takıyoruz.
Evet. Neden önlük takıyoruz? Neden önlük takıyoruz?
Tabii ki de üstümüz pislenmesin.
Evet. Yemek yiyecekler değil mi? Sütlerini de içtiler güzel güzel. Aa, karınları doydu gibi. Şimdi bir dahaki sayfaya geçelim mi? Bakalım orada ne yapacaklar. Evet. Şimdi de neredeyiz? Parktayız. Evet. Gergedanı motosiklete, ayıcı baloncukların içine ve zürafayı da salıncağa koyduk. Evet.
Bu sefer de şöyle.
Trambolinde otluyor zürafa. Kaydırağa götür bakayım, bir de kayacak mı? Ayıcık kaydırağa yürü. Hadi bakalım.
Hadi şöyle.
Hop. Evet. Evet. Şimdi ne yapacağız babacığım?
Gideceğiz.
Evet.
Motor da güzelmiş.
Evet. Motor da güzelmiş değil mi? Şimdi ne yapıyoruz?
Yarış.
Evet. Bunları yarıştıracağız.
Hadi, hadi babacığım, hadi babacığım. Hadi birinci kim gelecek bakalım. Hadi ayıcık öne geçti. Ayıcık, ayıcık kazanacak gibi duruyor. Galiba ayıcık kazanıyor, galiba ayıcık kazanıyor. Oraya basmaya devam et babacığım. Evet. Ayıcık, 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 ayıcık birinci gelecek. Evet, son düzlükteyiz. Ve ayıcık birinci geldi. İkinci kim olacak bakalım? Açık ara fark attık. Bak daha gelmiyorlar. Gördün mü? Kim biri ikinci oldu? Gergedan. Üçüncü de zürafa arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
Evet.
Ve uyku.
Bakalım şimdi ne olacak? Herkes nereye gidiyor? Uyurlar. Şimdilik galiba eve mi gidiyorlar? Nereye gidiyor bakalım bir.
Sonra
Evet, şimdi bu ikinci gün galiba. Bakalım bir. İkinci günde bizi bay bay kuş karşılıyor.
Yok, boy boy.
Bay bom bom baykuş mu?
Mama mama.
Bunları anaokuluna gönderelim.
Toylap. Toylap baykuş.
Evet. Bakalım ikinci günde tekrardan oyun oynamaya başladık. Hemen bunlara oyun oynatalım babacığım. Bakalım ikinci günde ne olacak? Anaokulunda sürekli çocuklar ne yapar? Oyun oynar, resim çizer. Değil mi? Bir şeyler öğrenirler. Bak tekrardan karınları acıktı.
Robot ışığı geliyor.
Evet. Robot da yakınlarda olmalı babacığım.
Evet.
Hı.
Bizi yemeğe geliyor.
Evet. Zürafa havuç yedi. Ayı bal içti.
Yaprak yiyor.
Gergedan ne yedi? Ne yedi? Turp. Evet, hepsi yemeğini bitirdi. Sütünü içti. Güzel güzel. Bakalım ikinci sayfada tekrardan ne olacak? Aa bak. Uyku zamanı. Çocuklar yorulmuş. Hadi bakalım çocuklar. Uykuya güzelce uyuyun.
Üşüyorlar.
Güzel güzel rüyalar görün. Evet. Yorgan üstünüzü örtmezsek ne olur? Üşürüz. Bak gördün mü? Oyuncak görüyor. <laughs> Oyuncakları görüyorlar yani oyunları. Evet. Bak resim görüyorlar şimdi, gördün mü? Şurada karnı acıkmış. Evet. Evet, uyku saati bitti çocuklar. Hayır oğlum, karnı acıkmış sadece.
Hala geliyor robot.
Evet, şimdi ne zamanı? Park zamanı. Bakalım.
Hala robot sesi geliyor değil mi?
Evet babacığım, hala robot sesi geliyor nedense. Robot orada takılı kaldı. Evet. Şimdi biraz daha oynatalım bakalım. Çocukları. Evet. Evet, şimdi güzel güzel oynuyorlar. Hı, orada kaysın. Birini de balon havuzuna koy. Evet. Bir sonraki sayfaya bakalım. Bir sonraki sayfada ne olacak bakalım. Yine yarış. Hadi bakalım.
Gene ses geliyor.
Evet. üç, iki, bir dedi. Bakalım şimdi kim kazanacak. Hadi bakalım. Gergedan önde. Gergedan önde gidiyor. Hadi bakalım. Bu sefer kazanabilecek miyiz? Son yüzden geliyoruz.
Beraber olalım geri gelenle.
Evet. Değil mi? Dostluk kazansın. Aa, babacığım biz beraber olalım derken gergedan kazandı. Neyse, tekrardan evimizin yolunu tutuyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyun da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve annenizin babanızın sözünden çıkmayın. Sen bir şey söylemek ister misin oğlum?
Yok.
Peki, abone olmayı unutmuyoruz.
Evet, bay bay bence. Hadi bay bay.